Videoya başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açarak bize destek olabilirsiniz. Bu şekilde her gün yayınladığımız videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Satanizm şeytana güç atfedip ona tapınmak üzere kurulan inanç sistemidir. Dünyada pek çok batıl inanış ortaya çıkmıştır. Bunlardan birisi de satanizmdir. Antik satanizmin bizim topraklarımızdaki temsilcisi Yezidiler olmuşlardır. Bu inanışın sahipleri şeytana Melek-i Tavus derler. Hazreti Ali'nin insan bedenine bürünmüş tanrı olduğuna inanırlar. Ülkemizde çok az sayıları kalan Yezidiler şeytan ile tanrı eşitti. Tanrı şeytanı kıskandı ve kutsal özelliklerini elinden aldı diyorlar ve şeytanı tutuyorlar. Bunlar insanların her türlü kötülüğü şeytana mal ettiklerini, asıl kötünün ise insan olduğunu savunuyorlar. 1966 yılında Rosemary'nin Bebeği isimli kitap ve film modern satanizmin başlangıcı oldu. Şeytan tarafından gebe bırakılan ve Deccal'i doğuran kadını anlatan filmin yapımcısı bir yıl sonra öldürülüyordu. Bu filmde kara büyü danışmanı rolündeki Kafkas kökenli Anton LaVey 1930 sonra Şeytan Kilisesi'ni kurdu ve baş rahip oldu. Şeytanın kutsal kitabında LaVey şunları söylüyor. Şeytanın çağıdır bu çağ. Şeytan dünyayı yönetiyor. Grubun amacı bireyselliğin bütünleştirilmiş enerjisini toplayıp doğanın karanlık güçlerine ulaşmak. Bu amaca ulaşmak için ilhamını büyü ve metafizik güçlerden almak. 666 rakamını uğurlu sayarlar. Antik satanizmde doğaüstü güçlerle ilişki kurma, büyüyü kullanma özelliği ön plandadır. Gizli güçlerle bağlantısı olduklarına inanırlar. Modern satanizmde ise uyuşturucu, seks ve sert müziklerle dinlerdeki günah anlayışına baş kaldırma vardır. Hümanist felsefe ve bireysel yaratıcılık iddiası ile gençleri etkileyen bir kafa tutma akımı gençliği bir yerlere sürükleyip götürmektedir. Günümüzdeki satanistler ister Amerika, ister Mısır, ister Türkiye'de olsun ortak bazı ritüeller sergiliyorlar. Giyim, kuşam, saç şekil, tapınma biçimleri, intihara yürürken geride bıraktıkları aynı mesajlar bunun ideolojik temelleri olan bir akım olduğunu göstermektedir. Organize bir şekilde çalışmaktadırlar. İnternet sitelerinde çok hareketliler. Web sayfalarını yoğun bir şekilde kullanıyorlar. Satanist gençler 14-22 yaşlarında birer satanizm uzmanıdırlar. Kitaplar önerirler, fikir tartışmaları yaparlar. Kendilerini bir sosyal hareket, alt kültür faaliyeti olarak algılıyorlar. Ölümsüzlük, kıyamet, hayatın cehennem, ölümün ise gerçek boyuta geçiş olduğu gibi konular üzerinde yoğunlaşmaktadırlar. Kur'an-ı Kerim'e göre şeytan, vesvese vererek insanı kötülük yapmaya sevk eden varlıktır. İnsan ruhunda çoraklaşma varsa şeytan bunu işletir. Hedeflediği insanı o insanın kendi gücüyle vurur. Çirkin şeyleri güzel gösterir. Tuzak ve hilelerle hareket eder. İnsan nefsi sürekli kötü şeyleri emreder ve insanı onlara meylettirir. Kişinin vicdanında neyin iyi, neyin kötü olduğunu söyleyecek bir bekçi yoksa, kötü şeylerin ve iyi şeylerin arka planını görecek duygusal zekaya sahip değilse, İçi istediklerine meyleder. Bu meyil içerisindeki insana şeytan, kötülükleri süslü ve güzel gösterir. Hırsızlığa, yalana, şiddete kılıf uydurarak onları sevimli gösterir ama insan bütün bunlara rağmen iradesiyle kendini şeytanın tesirinden koruyabilir. Satanistlere göre insan öldükten sonra yok olmaz. Dünya hayatının cehennem olduğuna, ölümün gerçek boyuta geçiş olduğuna inanırlar. Bu sebeple kolayca intihar ve sevdiklerine kurban edebilmektedirler. Ritüeller ve çılgın müzik. Kedi köpek katletmek, ibadetlerle dalga geçmek, kutsal nesneleri aşağılamak, kurban seçilen insanlara işkence ve tecavüz, grup seksi, uyuşturucu kullanımı, kara büyü ve büyü ayinleri satanistlerin başlıca özellikleridir. Ama pek çok satanist bu ritüelleri reddetmektedir. Vazgeçmedikleri şeyler siyah, karanlık ve sert müziktir. Black metal, heavy metal gibi müzikler. Bu müzikte civciv çiğneyerek dans etmek, Ozzy Osbourne onların orgazma benzer ritüelleridir. Aslında sert müzik, satanistlerin iç sıkıntılarının bir çığlığıdır. Orgazmı devam ettirememenin öfkesi, şiddeti ve umutsuzluğudur. Satanizme kapılma sebepleri. İnançta büyü vardır şeklinde bir söz vardır. Bir şeye inanma insana çok aykırı şeyler de yaptırabilir. Eğer inanç sisteminde ahlaki normlar yoksa veya kişi yanlış ahlaki normlar taşıyorsa ona göre hareket edecektir. Yaptığının doğru olduğuna inanan genç buna başkalarını da inandırmaya çalışacaktır. Pastör, tabiat boşluktan nefret eder der. Bir toplumda inanç boşluğu varsa bu boşluk aykırı inançlarla doldurulacaktır. Satanizm de semavi dinlerin amentüsü, satanizmin amentüsü ile yer değiştirmiştir. Satanizm, küreselleşmenin nimetlerinden yoğun bir şekilde faydalanan hayat standardı yüksek çevrelerde yaygınlaşmaktadır. Özellikle çocuklarını kendi hallerine bırakan, sevgi ve disiplini beraber veremeyen ailelerde acı satanist meyveler alınmaktadır. Parçalanmış ailelerin çoğu bulunduğu, alkol ve benzeri maddeleri kullanmanın yaygın olduğu topluluklarda satanizme kayma daha belirgindir. Gencin azarlandığı, aşağılandığı ailelerde de topluma ve aileye karşı öfke olarak satanizm gelişebilmektedir. Satanizmin kendisine taraftar bulduğu ergenlik dönemi gençlerinin ortak özelliklerini ailelerin bilmeleri ve onlarla ilişkilerini bunları göz önünde tutarak sürdürmelerine yarar vardır. Baphomet heykeli. Satanist tapınağının en yüksek profil etkinliklerinden biri, kanatlı keçi adam olan Baphomet'in heykelini açık alanlara koymak. Ağustos 2018'de Amerika'nın Arkansas eyaletinde Baphomet heykeli etkinliği düzenlenmişti. Baphomet heykeli genellikle Hristiyanlık karşıtı bir yapıt olarak düşünülüyor. Fakat bu düşünce her durum için doğru sayılmaz. Keçi adam Baphomet figürü Satanist tapınağının temel sembolü fakat şeytanı simgeliyor. Baphomet figürünün ortaya çıkması milattan sonra 1100 tarihine rastlar. Baphomet figürü ilk olarak tapınak şövalyeleri tarafından kullanıldı. Fransız tarihçiler tapınak şövalyelerinin Baphomet'e tapınması sebebiyle suçlandığını söyler. Baphomet adının Muhammed ya da Hz. Muhammed adlarının yanlış çevirisi sebebiyle ortaya çıktığına dair bazı iddialar var.
Fakat bu iddiaları kanıtlayacak herhangi bir delil yok. Baphomet'ın keçi figürü halini alması ilk kez 1856 yılına rastlar. Okültizme inanan Eliphas Levi, Dogme et Rituel de la Haute Magie kitabında Baphomet'ın tasvirini çizmişti. Levi'nin çizdiği Baphomet figürü günümüzde de kullanılan keçi adam, cinsiyetsiz hem de hayvan ve karnında antik Yunan'dan müzakere anlamına gelen ve haberciler tarafından taşınan sembolü taşıyor. Baphomet'ın orta boynuzu bilgelik anlamına geliyor. Satanist tapınağı da Baphomet figürü üzerinde bazı değişiklikler yaptı. Bunlardan en önemlisi daha çok kadınsı özelliklerinin öne çıkarılması. Satanizmin yayılma stratejilerine değinecek olursak, genelde yaşları 18 ila 20 arasında olan gençler ve özellikle ruhsal dünyası bulanık gençler potansiyel satanizm mensuplarıdır. Özellikle okulda ve sosyal çevresinden dışlanmış ve arkadaş bulamayan gençler satanizme daha yakın kişilerdir. Bilindiği gibi ergenlik döneminin getirdiği gerek ruhsal gerekse bedensel değişiklikler zamanla kişinin karakterinin oturmasına yardımcı olsa da bu dönemdeki baskılar kişinin başka arayışlar, içki ve keyif verici maddelerden sonra satanizm ile tanışmasına ortam hazırlayabilir. Arkadaş ortamında tanışılan bir kişi onları kendi etrafında toplayarak ideolojisini ve satanizmin aşağıladığı ve aslında gençlerin en çok ilgisini çeken sorumluluklardan ve başkalarına bağlı olmadan yaşamak fikri, gençlerin satanist olmaya karar vermeleri ve ayinler düzenleyerek şeytana tapmalarıyla devam eder. Daha sonra grup içerisinde liderliği üstlenen kişi, yeni katılan mensuplara görevler yükleyerek bunları şeytanın hizmetinde olduklarına inandırmaktadır. Özellikle yeni müritler kazanmaya amaçlayan satanizm, yeni katılan kişilere kendi özelliklerine ve ilgi alanlarına göre misyonlar yükleyerek onları örgüt için uygun konumlara yerleştirirler. Eğitim aşamasından sonra satan kimliğine bürünen kişi artık güneşe çıkamaz ve derisinin yandığını hissetmeye başlar. Fakat bunlar alınan alkol ve uyuşturucunun etkisiyle görülen algı bozukluklarından başka bir şey değildir. Dolayısıyla satanizm, şeytanın en önemli özelliklerinden biri olan baş kaldırışı ve savaşçı kişiliğini örnek almıştır. Aynı zamanda ruhsal umutlar yerine varoluşu temel alarak nankör insanlara gösterilen sevgi yerine hak eden insanlara incelik gösterilmesi gerektiğini savunmaktadır. Satanizm şeytana bir takım anlamlar yüklemiştir. Satanistlere göre şeytan bazen bir insan olurken bazen de dört ayaklı bir hayvan da olabilmektedir. Aynı zamanda müritlerinin en çok ilgisini çeken özellik olan şeytanın günah olarak nitelendirilen duygusal ve bedensel bütün zevklerin yaşanması gerektiğine inanıyor olmasıdır. Kendisine karşı oldukları Hristiyan dinine de değinen satanistler aslında şeytanın önceleri kilisenin bugüne dek sahip olduğu en iyi arkadaşı olduğunu da iddia ederler.